Merhaba arkadaşlar, ben Acı. Bugün sizlere Instagram'da gizli profillere nasıl bakılır onu göstereceğim. Uygulamanın adı Postegro. Aşağı açıklama kısmındaki verdiğim linkten uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulamanın giriş ekranı böyle. Ya giriş ekranı diyorum. İndirme linkini göstereyim hemen size, reklam geçmeyi göstereyim. O devam etmek için tıklaya bastığımızda buradan linke git diyoruz ve geri tuşuna bir kere bastığımızda bir daha linke git dediğimizde direkt indirme ekranına sizi gönderecek. Şimdi uygulamaya ilk yüklediğinizde karşınıza Instagram giriş paneli çıkacak. O paneli geçtiğinizde buradan gizli profilleri görüntüleyine basacağız. Buradan herhangi bir gizli hesabı arayabilirsiniz. Arkadaşlar uygulama 3 kredi veriyor. Ben şimdi iki tanesini video çekerken harcadım. İnşallah olur. Neyse bakın şu hesap gizli. X, Y, Dessa. Buna bastığımda bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gönderiler burada. Hepsi gönderilerin hepsi burada gözüküyor. 3 kredi veriyor. Günlük 3 tane hesaba bakabilirsiniz yani. Böyle. Bu kadardı. Instagram adreslerimiz de bu şekilde. Benimki bu, Emre'ninki de bu. İsterseniz takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atın. Destek amaçlı like atın. İsteyen de abone olsun. Öyle. Bay bay.